Let the darkness take control.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bu kez e, Kayn'ı size tanıtmak istiyorum. Kayn güçlü bir pick e, jungle'da. Çünkü çok hızlı orman dönebiliyor. Ee, ama şöyle bir zayıflığı var. Dönüşene kadar birazcık bir tık e, zayıf maalesef. O yüzden bol bol fight atacağız dönüşene kadar. Gank atmaya çalışacağız. Ki hızlı dönüşebilelim. Ne kadar hızlı dönüşürsek o kadar iyi bizim için.
Kime itaat etsem acaba?
İlk başta Kayn'da Q ile başlanıyor.
Bir çiftçi aletine mi?
Ee, ürünleri de zaten şu anda görüyorsunuz. Şu an ben bu oyunda ne, e, neye dönüşeceğimi tam bilmiyorum. Belki Darkin'e dönüşürüm, belki de kırmızı haline dönüşürüm. Tam bilmiyorum şu anda. Karar vermedim. Şöyle bir yardımımızı alalım. İleride kardeşimiz gelirse eğer. Arkadaş itemsiz başlamış. Farkında bile değil tabi.
Hayır, cesaret.
Kayn orman konusunda çok rahat dönebilen bir pick. Ee, ormanda dönme konusunda sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa ee, bunu gözü kapalı alıp oynayabilir. Ama tabii ilk başta e, Hero'yu birazcık hakim olmak lazım, öğrenmek lazım.
Bir şey yapamazsın.
O ne abi? Geliyorum ben de. Demeyeceğim Kayn. Şey, Master. Şimdi çocuk bayağı bir dövdü. Birazcık yeteneklerinden bahsedelim Kayn'ın. Kayn'ın W'su daha demin attığım gibi bir alana ee, bir şey vuruyor. Ne olduğunu bilmiyorum tam olarak.
Dersimiz ne olacak?
Ve o alandaki bütün şampiyonlara hasar veriyor. Dönüştüğünde bu iki tane farklı yeteneğe dönüşüyor bu arada. Dönüşme şeyle alakalı. Ee, mavi veya kırmızı ile alakalı, öyle söyleyeyim.
Ee, maviye dönüştüğünüzde şu attığımız W'da mesela adam kayn, kayndan bahsediyorum. Şöyle sabit kalıyor ya. Ondan sabit kalmıyorsunuz Assassin'e dönüştüğünüz zaman. Şuna bir uğrayayım. Ama kırmızı moduna geçtiğinizde sabit kalıyorsunuz. Ama adamları zıplatıyorsunuz. Zaten kırmızı modu birazcık şey.
Rast ne demek?
E, tank. Tanklaşıyorsunuz yani. Öyle söyleyeyim. Daha çok yeteneklerinizden adamları vurdukça can çalıyorsunuz falan filan. Diğeri ise Assassin. Her neyse. E'si bilmeyen var mı bilmiyorum ama çok kişi biliyordur zaten. Ee, duvarların içinden geçiyor.
Özlemin
Ve canını yeniliyor. Şöyle devam edelim. Aynı bu şekilde E'si duvarların içinden geçer. Yanlış hatırlamıyorsam e, mavi olduğunuz zaman, yani Assassin'e dönüştüğünüz zaman, bir saniye.
ama benim gibisi yok ki.
Açıkçası sadece asist almak istemiştim ama <laughs> o da olur.
Noxus'un gücü bir yalan.
Gerek de yoktu aslında ya sıçraya. İnşallah ihtiyaç duymayız sağda solda.
Tam bir zaman kaybı.
Slow verdim. Sıçrası yok. Yone onu büyük ihtimalle alacaktır. Güzel. Yone ile ödeşmiş olduk böylecelikle. Adamın sıçrasını aldık. Ee, ya ona gitmek şu an çok mantıklı değil aslında ya. Bir şey çıkmaz yani. Adam çok geride oynuyor. Kayn'ın Q'su şöyle bir yuvarlak bir alana ileri doğru atılaraktan tırpanıyla alan hasarı veriyor. Küçük çaplı bir alan hasarı. Ultisi ise hasar vermiş olduğunuz e, herhangi bir şampiyona e, içine girebiliyorsunuz. Hedef alınamaz oluyorsunuz. Ama üstünüzde pasif bir e, şey varsa, hasar verilebilen bir yetenek, atıyorum Ignite gibi ya da Malzahar'ın E'si gibi. O zaman hasar yiyebiliyorsunuz. Ona dikkat etmeniz gerekiyor Kayn oynarken. Master Bot da yani görerek de ölmezler herhalde.
Seni bırakırsam ölürsün.
Sanırsam ben bu oyun büyük ihtimalle Assassin'e dönüşeceğim. Böyle ejderimizi... Aa, merhaba.
Benim senin sıçran yok ki ama ya.
Kaçış yok.
Bunu alalım mı gençler? Almayalım mı peki? Gençler olsa alırdım ama benim yok maalesef. Master'ı bir kez daha kesiyoruz. Master bu arada birazcık kötü oynuyor. Biraz oynarım.
Ama benim gibisi yok.
Güzel. Buradan bir kill daha çıkarttık. Ee, pasifinde bu arada daha demin gösteremedim. Yerde bir şeyler vardı. Ee, nokta nokta kırmızı kırmızı. O da e, vurduğunuz şampiyonun yakıncı veya uzakçı olmasına bağlı değişiyor. Ee, yakıncılarda yanlış hatırlamıyorsam e, kırmızı, uzakçılarda ise mavi düşüyor yere.
Evet ama kibirlisin.
Ve daha demin şurada bir bar vardı. Barı hangisini daha çok doldurursanız Kayn ona dönüşüyor ilk başta.
Sakın beni sorgulamaya kalkma.
Hele birazcık sıkıntı çekiyor. on dokuz farm ne abi?
Onlar
Ben biraz daha bekleyeceğim. Kırmızıya dönüşmek istemiyorum şu anda. Maviye dönüşmek istiyorum. Oyun. Assassin oynayacağım.
bu kafayla tutsak düşmene şaşmamalı.
üç bin paramız var. Gezimize gidelim. Itemlerimizi çekelim.
Bedeni öldür.
Yolumuza devam edelim. Buradan güzel bir takip geldi. Ben şimdi ee, mavi eski çipleri aslında ejder'e gidebilirim.
Varsa yoksa laf. Bensiz hiçbir şey yapamaz.
Bakayım. Katıyı kesebilirim aslında buraya doğru gelirse.
Ulti atmam gerek var mıydı bilmiyorum ama ee, W ulti falan atar diye korktum birazcık açıkçası. O yüzden direkt ultiyi gömdüm.
Hadi bakalım.
Zaten kökümüz de bir dakika sonra tekrardan geri geliyor olacak ultimiz.
Gölgeleri benimsemek öğrendim.
Böyle orman dönmeye devam edelim. Ormanı hızlı dönebildiğimiz için ee, farmları hızlı hızlı kesip solaya doğru çıkacağım. Bir yerliye rahatlatmak lazım.
Bana hizmet edeceksin.
Bunu kesti herhalde ya. Geliyorum.
Demek
Onu da kesti. Güzel. Şimdi Fiore'ye bir gidelim bakalım. Ama beni takip etmesi gerekecek bu adam. Burası vardı büyük ihtimal ya. Evet, vartıymış. Neyse, base'imizi atalım. Gene üstümüzde güzel bir para var. Adamı dive atmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Zaten bizim adam da itmiyor adam akıllı. Ee, draklarımızı alalım. Ve maviye dönüşelim.
doğrularımın gerçekliği kanıtlanacak.
Oyun şu an bizim için daha yeni başlıyor. Atı orada ama Yone öldü. Geliyorum tatlım. Ölme. Birazcık bait atması lazım ama hiç Master bizim çocukla ilgilenmedi açıkçası.
Kalpten inananlar sonsuza dek yaşar derler. Ama unutulunca herkes ölür.
Red'ine gelecek mi Master ya? Her türlü gelecek. Burada duralım. Gelecek mi?
Karşımda duranların bedenlerini ezip.
Gelmek yerine solaya çıktı. O yüzden de redine falan çökeceğim. Şimdi demek istediğim şey şuydu. Assassin'e dönüştüğünüz zaman W attığınızda e, yürüyebiliyorsunuz.
Artık benim.
Sabit kalmıyorsunuz. Buna da bir gidelim.
Kaçış yok. Ölümden kaçış yok. Yalnızca o kadar hızlı.
Güzel.
Kaçmak daha iyi bir seçenekti. Muhteşemliğim vücut buldu.
Şimdi bot side'de birazcık takılacağım çünkü ejder geliyor. Ejderleri kaçırmak istemiyorum. Her ne kadar önde de olsak. Master'a bir saplasam mı? Zaten redine gidecek bakmaya.
Önce sessizlik, sonra acı.
Güzel. Şimdi W'da beklemediğiniz için Assassin'de e, baya bir şey oluyor.
Baş.
Hızlı adamlara hasar atabiliyorsunuz. Durmadığınız için de adamları çok rahat kovalayabiliyorsunuz. O yüzden bir de karşı taraf çok kırılgan olduğundan dolayı e, bu maç Assassin'i tercih ettim. Ama sıkıntılı pickler olmuş olsaydı, yani kasmış olan birisi olmuş olsaydı, mesela atıyorum, örnek veriyorum, e, Kata gibi, red dönüşebilirdim belki.
Ben her yerdeyim. Muhteşemliğim vücut.
Abi adamın her şeyi varmış ki. Ultim de yoktu ya. Kötü oldu bir tık. Şimdi şunu bir alalım. Yolumuzu alalım. Sağa sola koştur koştur artık. Her yere yetişmeye çalışacağız. Onu alabilseydi güzel olurdu.
Planımda bu yoktu.
Hemen bot yetişmeye çalışıyorum. Belki Kata'yı sağda solda yakış-, e, yakalayabilirsem isterim. Ultim de var zaten. Ne kesme ihtimali yok.
Bir ders, her tehdit bir hedef.
Işıktan medet ummak boşuna.
Güzel. Ultim olsa gerçi neyse. Gene dive atabiliriz. Geliyorum. Fiora geliyor.
Zihni öldür, geliştir ve özgürleştir.
Böyle bunu aradan çıkartalım. Bu adama da gidiyorum.
Ama sen kaçırdın. Düşmanlarımı gölgelerle sararken
Bunu da alalım. Devam edelim yolumuza.
Nice.
Master bilmiyorum trollüyor mu ne yapıyor? Çok kötü oynuyor çocuk.
kaçış yok. Darkin gitti. Sırada düşmanlarımız var.
Geliyorum bota. Ah be Brent, beni bekleseydin keşke.
Muhteşemliğin ahmaklar ölür ve unutulup gider.
Böyle çıkmış gibi yapsak gelir mi acaba?
Ben her yerdeyim.
Küçük bir
Nice.
<laughs> adamı yemleme diyelim. Orman dönmemize devam ediyoruz.
Bu silahla yenilmez oldum.
Assassin'e döndüğünüz zaman Kayn'da daha demin ki gördüğünüz gibi hasarlar atabiliyorsunuz, tek atabiliyorsunuz. Ki zaten şu an Draktharr da çok bozuk. Red'imi alıp bu arada yukarı çıkacağım. Çarpımı harcamak istemiyorum. Göre birazcık beni zorlayabilir çünkü. Bu arada yanlışlıkla benim ultimi dodge'ladı adam ya. Tam ulti açacağım zaman W attı.
Geliştir ve özgürleştir.
Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Assassin olduğumuz için öyle de kesiyoruz, böyle de kesiyoruz zaten.
Medet ummak boşuna.
Base'imizi atalım. Ejder çıkıyor. Ejder'e yetişelim. Aslında bu oyun bunu da alabilirim ya. İlk başta şunu alalım, sonra buna gidelim.
Canı feda. Ben her yerdeyim. Zihni öldür, geliştir ve özgürleştir.
Kayn'da e, base'den hızlı çıkmak için duvardan E ile gidebilirsiniz bu arada. Her ne kadar önde de olsak ben gene de ejderleri salmayacağım. Çünkü her oyunun dönme ihtimali vardır. Mesela bende shutdown var, bir K gold. Ben yanlış bir hareket yapsam, satsam oyunu gider. Yani bir yerde bir hata yapsam
Karanlığın fısıltılarını
uğraşmaz boşa gider. Bu ne yapıyor? A F K mi? Normal oyunda olsa belki hani kesmezdim ama Ranked'da affetmem. Ee, Ranked'da siz de A F K olsanız emin olun karşı taraf acımaz, keser. Şurada bir kata gördüm. Buna gideceğim, bir saplayacağım.
bu silahla
Bahsetmediğim bir şey var bu arada. Ee, Q'suyla duvarlardan şöyle geçebiliyorsunuz.
çok cesur, çok aptal, bir o kadar da ölü. Darkin'i dize getirdim. Planım devam ediyor.
O kilidi alırdım da neyse dedim. Brent bayağı bir yardımcı oldu. Çalmayayım diye.
Her yerdeyim. Zed artık benim gölgemde yürüyor.
Ha işte Assassin oynayınca da bu kadar e, kırılgan olabiliyorsunuz. Mesela daha demin W'mu Q'mu tutturamadım Dışına.
De daha güçlü olacağım.
İşte bundan bahsediyorum. Hiçbir zaman oyunu hiçbir yerde salmamanız gerekiyor.
Ah evet.
Çünkü saldığınız zaman işin rengi birazcık değişiyor.
Karanlığın fısıltılarını da
Daha deminki pozisyonda ölseydi mesela Lucian toparlayabilirdi kendisini. Veya Fiora.
tam da olması gerektiği gibi.
Yani şu an aslında Baron almak daha mantıklı. Baron alıp bitirmek.
Planım devam ediyor. Asırların bıçağı bana hizmet ediyor. Ben savaşından dön.
Adamı birazcık şöyle çekmem lazım.
Bence hiç kalkmasınlar.
Buraya gelirse keserim.
Nice.
Denge mi? Denge kazananlardan yanadır. Dark.
Burada bir base'imizi atalım.
Sırada düşmanlarımız var. Bu eşyaya hepsinin canı feda.
Red'imiz çıkıyor. Red'imize gidelim. Sonra da oyunu bitiririz zaten oradan.
Kararlılık hasadın başlangıcıdır.
O nedir? Ben neler dedim daha demin orada.
Kararlılık hasadın başlangıcıdır.
Peki.
Kaderinde yaşamak yokmuş. Ne yapalım? Ben her yerdeyim.
Ah, geçemedik. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.